Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çeşit çeşit cipsler aldım. Öyle. Her cipsin tadına bakacağız şimdi. Öncelikle hangisinin tadına bakalım? Tadına bakıyoruz. <laughs> Ne var bunda? Acı diyorlar. Bence bir şey yok.
Adanalı olunca alışıyorsun. Bence de bir şey yok. Ver böyle ben yiyeyim. Bu acı değil yok.
Valla şu derim de acı değil derim.
Öncekiler daha acıydı.
Evet. Bunu deneyelim.
O mısırlı değil mi ya?
Evet. Ama ilk defa görüyorum. Bakalım.
Öyle açma. Heh, aynen öyle aç. Benim favorim ya budur arkadaşlar. Bakın şöyle değiş tokuş. Ya da şu Lay's'tir yani fırından. Benim favorilerim.
Arkadaşlar şu da şöyle. Bir değişiklik yok. Sırada bu.
Bu yeni çıkan.
Evet. Çok merak ediyorum. Böyle şey diyorlar.
Yani bu Lay's'in ya Ruffles'ın pardon ketçaplısı. Ama Doritos'ta. Ben bunu bayağıdır bekliyordum. Ketçaplı Doritos. Direkt böyle getirmişler.
Güzel. Bir bak tadına, çok güzel. Arkadaşlar size de bunu tercih edin. Çünkü müthiş. Lay's, bildiğimiz Lay's'in tadına bakıyoruz şimdi. Bunu bir de videodan son yoğurtlu deneyeceğiz. Yoğurtlu.
Ya ben başlamasam mı?
Evet, bunu deneyeyim. Tamam.
Aç artık. Heh, şükür.
Ne böyle?
Onu böyle ağzına döküyorum. Tek yemiyorum onu.
<coughs> Çok baharatlı.
Bunu zaten ben kendim aldım.
Arkadaşlar.
Bu ne ya?
Çok baharatlı.
Bu acayip baharatlı.
<coughs> Bana çok baharatlıcı oldu. Ama size tercih ettiğim şu. Neyse güzel. Ama en güzeli bu. Bakın. Buna bayıldım ben.
Takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.